Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün kendi dönerci dükkanımızı açıyoruz. Döner efsanesi oynuyoruz arkadaşlar. Bu aralar çok popüler bu oyun. Ben de dedim çekeyim. Bayağı da video çekmiyordum zaten. Bakalım bu videodan sonra <laughs> neler olacak? Kaç bölüm çekeceğiz bu videodan? Siz de oyun hakkınızdaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ve bismillah diyerek dükkanımıza girelim, bakalım ne yapacağız. Siz de oyunu hiç oynadığınızda kaçıncı gündesiniz? Kaç paranız var? Kaç ilerlemeniz var? Onları yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Bizim arkadaşlar paramız 0. Gün 1 şu an. Oyun ilerlememiz şu an %0. Bugün çalışma saati 2 saatmiş diyor ve fiyatımız 7 dolar arkadaşlar. Hemen birinci günümüze başlayalım. Bakalım nasıl bir oyunmuş şöyle. Beğenecek misiniz siz de? Beğenirseniz çekmeye devam ederiz. Şöyle hemen ben videolarını izledim tabii ki de. Dönerimizi şöyle keselim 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 keseriz. Parmağımız çatlayacak bu oyunda, bayağı zor bir oyun. Şöyle hatta ilerleyen bölümlerde, hatta şu an zor değil oyun arkadaşlar. İlerleyen bölümlerde bayağı zor oluyor. Hemen kes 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 kes, biraz daha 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 kes, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. İlk müşterimizi ağırlayacağız. Güzel ağırlayalım. Hemen şöyle turşuyla yoğurtumuzu koyalım. Turşu yoğurt, turşu yoğurt, turşu yoğurt, turşu yoğurt ve fullledik. Hemen patatesimiz pişti. Sonra yeni bir tane patates şey yapalım. Çünkü patatesler çok yavaş şey oluyor. O yüzden patates attık şöyle. Bir sürü malzememizi koyalım ve dürelim şöyle ve ilk dönerimizi yaptık arkadaşlar. Siftahımızı yaptık ve siftahımız bu abiden olacak. Ve bekle dönerimizi, bekle dönerimizi verdik dönerimizi ve bahşiş de bıraktı güzel. Hemen yufkamızı aldık yine. Her şeyi koyduk, her şeyi koyduk. Şöyle dürdük dönerimize. Bakalım kim gelecek. Aha, güzel bir abimiz geliyor yine. Arkadaşlar bu arada ben bölümleri böyle 3-4 gün ya da 5 gün falan yapmayı düşünüyorum. Çok büyük yapmaya çalışmayacağım. Yani çok uzun yapmaya çalışmayacağım bölümleri. Çok sıkılırsınız çünkü. Böyle 7 dakika 10 dakika arası video olsa güzel olur arkadaşlar. Hemen şöyle <laughs> unuttum yapmayı bu arada. Şöyle hocam şöyle hemen yapalım. Şöyle verdik. Hemen şöyle hızlı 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 patatesimizi alalım şöyle. Hemen hızlı hızlı şöyle patatesimizi koyalım. Gelsin yeni müşterilerimiz, gelsin gelsin. Buyurun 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 buyurun.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun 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 buyurun.
Buyurun buyurun abla, buyur abla, buyur abla. Buyur abla, buyur abla. Buyur abla, buyur abla. Kaç tane istiyorsun abla? Bir tane istiyorsun. Hemen verelim abla. Şöyle stok yapalım şuraya. Bakalım. Ablamız da güzel para verdi ha bu arada. Of ablamız be. Hemen şöyle stok yapalım şuraya. Hemen şöyle aldık. Hemen şöyle şunları atalım, şunları atalım. Abi sana hemen sımsıcak vereceğim. Şöyle sımsıcak verdik dönerimizi abiye. Şöyle hemen dönerimizi biraz keselim. 50 saniye kaldı. Şöyle bayağı iyiyiz. Patatesi keselim şöyle. Bayağı güzeliz bugün. Ya bunlar dürülmüş. 3 tanesi bittikten sonra dürülüyor ve koyuyoruz. Hemen şöyle patatesimizi yaptık. Bir tane daha patates yapmaya gerek yok zaten. Bir sürü patates yaptık. 20 saniye kalmış. Bakalım ne yapacağız. Elimizde kalacak herhalde dönerler. İlk gün olduğu için çok az müşteri geliyor arkadaşlar.
Baya kötü. Hemen dönerimizi abla al döneri abla. Abla al döneri abla al döneri. Tamam, hemen bir tane daha döner yapalım şöyle. Belki yetiştiririz ama yetiştiremeyeceğiz belki. Şimdi gelmiyor müşteriler arkadaşlar. 3 tane döner elimize kaldı. Bunları da biz yeriz artık arkadaşlar. Ve günümüz bitti. Bugün 56 dolar kazandık arkadaşlar. Baya güzel bence. 56 dolar kazandık ve 8 tane müşteri geldi arkadaşlar. Ve şurada 28 dolara da şey diyor. Video izleyerek para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben onu yapmayacağım. Video izlemek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mecburen onu almak zorunda kaldık. İlk olduğu için video izletmedi. 84. Bugün kazancımız 84 oldu. Güzel baya bence. Ana menüye ve arkadaşlar ilk günden 84 lira kazandık. Bakalım ikinci güne gidelim hemen, bakalım neler yapacağız, kaç para kazanacağız, ne zaman emekli olacağız bakalım, <laughs> hangi günde emekli olacağız. Bu arada bayağı zor bir oyun ya, ben şu an kolay gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Yani ikinci günde olduğu için kolay arkadaşlar şu an, ama bayağı zorlaşacak oyun, bayağı bayağı zorlaşacak. Siz izlemeye devam edin arkadaşlar. Böyle 3-5 bölüm falan çekerim arkadaşlar, sizin için sıkılmazsınız tabi. Ben oyun arkadaşlar, ben aslında oyun dışında da para kasabilirim istiyorsanız yani. Yani <laughs> istiyorsanız kasarım parayı. Böyle para kasarım, bir sürü malzeme alırız, daha güzel olur. Ya da kendimiz beraber oynarız. Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen ablamız 2 tane istiyor. Abla sen 2 taneyi ne yapacaksın Allah için ya valla. Senin tansiyon var, şeker var, şimdi gideceksin bizim başımıza kalacaksın ya. Sonra bu döneri kim yaptı, bu döneri kim yaptı, tansiyon şeker yükseltiyor, bizim ismimizi lekeleyecek vallahi, yapacak bir şey yok. Verdik vallahi ablamıza şöyle. Şöyle ça hızlı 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 hızlı. Lan yine patatesi unuttuk ya. Of, şimdi 2 saat patatesi bekleyeceğiz. Şöyle gel gel turşuyu koy. İnşallah yeter, hadi yetti. Yetti işte bu. Yetti ama 15 saniye beklememiz gerekiyor öbür abi için. Şöyle paralarımızı alalım hemen. Şöyle sondaki paralarımızı da alalım. 125 126 liramız oldu. Abi biraz bekleyeceğim sizi. 5 saniye kaldı. 5 4 3 2 1. Şöyle yufkamızı hazırlayalım. Şöyle her şeyi koyalım. Patatesimiz de geldi. Patatesimizi de koyalım. Hemen abi, hemen abi. Büyük sıra oluştu burada. Şöyle koyalım. Yoğurdumuzu aldık. Şöyle koyduk. Koyduk lan, şu turşu eksik kaldı ama bir şey olmaz, %93 verdi. Böyle eksik olunca da böyle düşürüyor arkadaşlar. Hemen abla iki tane. İki tane ablamıza. Ablamıza iki tane abla. Abla sen istediğinde vermek miyiz biz sana? Şöyle patatesi bir yandan şey yapalım. Dönerimizi bir yandan keselim. Abla biraz bekleteceğim abi. Abi abla şöyle koyduk.
Arkadaşlar biraz
Şöyle koyduk. Dönerimizi biraz keselim şöyle. Abilerimize yetiştirelim şöyle. Çat. Allah. Çat. Şöyle koyduk. Abimize bir tane döner verdik. Şöyle ikinci dönerini yapıyorum abi hemen sana. Abi biraz keseyim şöyle. Biraz keseyim abi. Sana ikinci döneri yetiştireceğim abi. Dur. Sen sakin ol. Rahatta kal. Sen bizi dinle. Ama bu abi yetişmeyecek herhalde şöyle. Abi sana rastgele kafama göre bir şeyler koydum. Parayı da alayım. Son anda 1 liramızı aldık ve 200 parayla günümüzü bitirdik. Ne kadar kazanmışız bakalım bugün. 116 lira kazanmışız. Bayağı iyi, bayağı güzel çalıştık bugün. 13 tane müşteri karşıladık ve Artı 58'de şeyimiz verdi ama almayacağım ben onu arkadaşlar. Video izletiyor yoksa. Hemen ana menüye dönelim. Ve arkadaşlar şöyle gün 3'te <laughs> gün 3'e başlamadan 200 dolarımız oldu. Hemen dükkana gireceğim. Bakalım dükkandan ne alabiliyor. Ve arkadaşlar dükkandan şöyle şunu alacağım. Şu patates şeyini alacağım. Bu portakal suyunu almayacağım. Buna gerek yok da şu patates daha hızlı kesebiliyorsunuz arkadaşlar patatesi. Bu bayağı önemli arkadaşlar. Yani patates kesmek bayağı önemli. O bayağı zaman kaybettiriyor arkadaşlar. Yani onu da alsaydık geçenki şeyde bayağı hızlı yapacaktık. Sıfır paramız kaldı. 3. günden başlıyoruz. Şöyle 5. güne falan kadar gidelim. İkinci bölümde belki daha çok yaparım. Hemen et döner keserek başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi patatesi bayağı hızlı kesiyor arkadaşlar. Patates diyorum ben bu arada. <laughs> Kusura bakmayın. Ve ben öyle alışmışım aga. Ben patates derim. Patates. Aha ablamız geliyor. Abla kesin 2 tane yer. 3 tane bile yer ablamız. Oh dedim ben size arkadaşlar. 2 tane yedi ablamız. Şöyle ablamız. Şöyle hemen patatesimiz pişti şöyle. Hemen patatesi alalım. Yeni patatesler pişirelim şöyle. Yoğurdumuzu alalım şöyle. Hemen yufkamızı açalım ve hemen başlayalım siparişlere. Şöyle ablamıza 2 tane şöyle dürüm yapacağız. Ablamız 2 tane istemiş. Ablamızı kırmayalım hemen. Şöyle 2 tane ablaya siparişimizi verdik. Hemen şu abilerimize bir tane vereceğim. Şöyle hop şöyle verdim bir tane abime. Şöyle bir tane daha, bir tane daha şöyle güzelce hazırlayalım. Şöyle verdik abimize ve şöyle patatesimizi doğrayalım. Patatesden unutuyorum bazen patatesi yapmayı. Onu unutmayacağım. Bayağı zaman kaybettiriyor çünkü. Söylemiştim sizlere. Şöyle hemen adayımıza bir tane verelim. Soğan şeyimiz bitti bu arada. Yoğurdumuz bitiyor. Şöyle hemen buradan dolduralım. Şöyle şuraya basıp dolduralım. Siz de bence oynayın bu oyunu arkadaşlar. Bayağı güzel bu oyun. <laughs> Sarıyor bayağı yani. Şöyle patatesimizi aldık. Patatesimiz bayağı var arkadaşlar. Aha 2 tane istiyor. Elon Musk'a benziyor abimiz bayağı. Bence güzel para verir bize. Şöyle verdik, bir daha verdik ve üf güzel para verdi. Paramız orada biriksin biraz. Onu almayı unutmayın. İnşallah unutmam. Şöyle abi sen 2 tane ne yapacaksın ya? Daha burnundan sümük akıyor. Burnunu temizlemişsin. Sen 2 tane döner yiyorsun valla. Anlamıyorum bunları. Şöyle hemen dönerimizi şey yaptık. Ve birazcık döner keseyim. Biraz da patates yapayım. Ablamıza da geliyor hemen. Abla sana da geliyor hemen şöyle. Şöyle en güzelinden en güzelini sana yaptım abla. Bol malzemesi vallahi mükemmel. Of bir sürü de bahşiş bıraktı vallahi. 20 saniye kaldı. Şu paraları almayı unutmayacağım. Şöyle paraları alalım ilk önce. Bayağı paramız birikti kesin. Şöyle hemen bunları atalım. Bunları atalım. Son siparişlerimizde. Son dönerimizi keselim. Hemen yetiştireceğim bir tane. Yetiştireceğim bir tane. Lan. Yetiştireceğim bir tane. Yetiştireceğim bir tane. Yetiştireceğim bir tane daha. Yetiştireceğim bir tane daha. Hadi. Parayı aldık. Güzel. Ve bugün de burada tamamladık herhalde şöyle. Son bir tane koyalım ve 0-0. Bitirdik bugün de. 3. günde bitirdik arkadaşlar. 126 paramız oldu. Bugün kazanç 126. 14 tane müşterimiz gelmiş. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. 14 tane müşteri. 60 TL, bunu almayacağım yine dediğim gibi. Video izletiyor. Bayağı 30 saniyelik video çok kötü. Arkadaşlar dükkana geliyor. 256 paramızdan Ya şu portakal suyunu alabiliyoruz ama gerek yok bence. Şu çift taraflı bıçak daha önemli arkadaşlar. Yani bayağı yavaş kesiyor ve son günümüze başlıyoruz. Bakalım son günümüzde neler yapacağız. Şöyle hemen başladık son günümüze. Şöyle patatesi doğrayalım. Patatesi koyalım oraya. Şu son günümüzde bakalım. Kes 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 kes, hızlı kes, hızlı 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 hızlı. Parmağımız kopsun, parmağımız kopsun, parmağımız kopuyor.
Bana ne?
Parmağımız kopuyor, parmağımız kopuyor, parmağımız kopuyor. Şöyle hemen bunları atalım, bunları atalım, bunları atalım. Şöyle biraz kestim, kestim, biraz daha kesiyorum, biraz daha kesiyorum, biraz daha kesiyorum. Abi sen çık bir. Şöyle hemen yufkamızı aldık, patatesimizi de aldık. Şöyle hemen abi sana bir spesiyel, şöyle güzel bol malzemesi, güzel şeyler yapacağım sana abi. Şifamı koyuyorum, el lezzetimi koyuyorum abi. Bu yani abi mükemmel olacak var ya, bu mükemmel olacak. O dönere yağ koymuyor diyenler. <laughs> O adam biliyor musunuz arkadaşlar?
Sıvı yağ dönerin tepesine, sağına, soluna kullanmıyorum baba.
O dönere yağ koymuyor diyenler. Çat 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 çat. Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Abi seni bekleteceğim biraz, döner keseceğim. Döner kesiyoruz, döner kesiyoruz. Şöyle hemen çat çat çat, hızlı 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 hızlı.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Hızlı hızlı. Abi iki tane döner. Abi iki tane döner. Abi dur. Abi dur. Abi dur. Yetiştireceğim sana, yetiştireceğim. Yetiştireceğim. Abi sana da yetiştiririm. Ah be, yetiştiremedim bence abiye. Şöyle abiye verelim. Abiye verelim. Abiye verelim. Para paradır, para paradır. %21 ve iki paramızı da aldık ve 2, 1. Aslında son ablaya da yetiştirebilirdim. Patatesi, değişik bir şeyler ama günümüz bitti arkadaşlar. Oha! 145 kazancımız var bugün. 14 müşteri gelmiş. 14'ün üstüne çıkamıyoruz arkadaşlar. Bunu yükseltmemiz gerekiyor şeyleri. Ve arkadaşlar reklam izleyip 72 dolar aldık ve toplam kazancımız 473'e yükseldi arkadaşlar. Ve gün 5'imizde bu şekilde kapattık arkadaşlar. Oyunu beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl bir oyun? Ben çok beğendim oyunu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.